Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on iki Nisan haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Aslan Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Aslan olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım bu hafta sizi neler neler beklermiş. Arkadaşlar sizler bu hafta annenizle ya da böyle anne yerine koyduğunuz birisiyle, bir aile büyüğüyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ama bu tartışma sizin böyle bir nevi birkaç günlük birbirinize mesafe koymanızı e, sağlayacak diyebilirim sizlere. Yani her ne olursa olsun ailevi konularda özellikle de bu hafta sabır göstermeniz gerekiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü e, bazılarınız için de sevgili arkadaşlar böyle bir uykusuz geceler geçireceğiniz, böyle birkaç gün uykusuz gecelere sebep olabilecek bir kızgınlık yaşayacak olarak görünüyorsunuz. Ve bu kızgınlıkta da birisiyle aranızda böyle bir çizgi çekmeyi planlayacaksınız. Bu yüzden çok düşüneceksiniz. Hani bu ilişki durumunda da olabilir. Çevrenizden herhangi bir arkadaşınız ya da birisi, bir aile bireyi de olabilir. Ama bir çizgi çekeceğim çünkü ben artık dayanamıyorum. Bunu yapmam gerekiyor. Bunu yapacağım ki bir şeyler düzelecek. Bunu yapmak zorundayım. Bazılarınız gerçekten çizgi çekecek, bazılarınız da strateji uygulamak adına çizgi çekecek diyebilirim sizlere. Bir şeyler bekliyorsunuz, durağan bir dönem e, geçiriyorsunuz, beklentileriniz var ama hani böyle elimden çok da bir şey gelmiyor, beklemekle yetinmek zorundayım, bekliyorum, geçmişe kızıyorum, geçmişin bana yaşattıklarına kızıyorum, insanların bana yaşattığına kızıyorum, bazen kendimi çok baskı altında hissediyorum gibi bir gündem yaşayacaksınız. Kendinizi yine bu haftada birazcık böyle özellikle aile tarafından baskı altında hissedebilirsiniz ya da bir müdür ya da bir üst statü ama E, gönlümce hareket etmiyorum, edemiyorum, ben kendimi bir baskı altında hissediyorum e, enerjisine sahip olacaksınız sevgili arkadaşlar. Ve ne olursa olsun e, beklentinin sonucu için, hani bu beklentimin sonucu zaferle sonuçlansın. Bu işte olabilir, aşkta olabilir, hayat yolda olabilir ama benim bir beklentim var, istediğim bir şey var ve bunun sonucu zaferle sonuçlansın diye işte ben onu beklerken zorlanıyorum. Sabır enerjimi çok fazla çalıştıramıyorum. Ve bu bekleyiş beni yoruyor diyeceksiniz bu hafta. Ee, sosyal medyada çok vakit geçireceksiniz. Ee, birilerini takip edeceksiniz, birilerine bakacaksınız. Birileri de sizi takip ediyor mu bunun merakı içerisinde olacaksınız. Ee, aynı zamanda fiziksel ve ruhsal sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ama bir hakimiyeti elinizde tutma, hayat döngüsünün hakimiyetini elinizde tutma. Birileri için bir şey yapıyorum, yapacağım ama Bu kızgınlık duygusu da benim aslında karşımdaki kişiler, kişi ya da kişiler için e, uygulamam gereken bir durum düşüncesi içerisinde olacaksınız bu hafta. Aslında biraz sevgi olan, sevgi yönü olan duygularınızı da kapalı tutacaksınız diyebilirim sizlere. Peki siz böyleyken bakalım aklınızdaki kişide durumlar, gündemler neymiş? Bir de onu görelim. Arkadaşlar aklınızdaki kişide bir çoğunlukta bir mahkeme gündemi var, bir mahkeme içeriği var ve bu mahkemenin ya böyle bir adaletli bir şekilde tabii ki sonuçlanmasını istiyor ve istiyorsunuz ama aklınızdaki kişinin mahkeme sonucunda böyle bir ya bir ceza alacak ama bu paraya bağlanacak ya bir avukat tutması gerekiyor ki istediği şekilde sonuçlansın. Böyle bir paraya bağlı bir gündem oluşturacak bu mahkeme, bunu söyleyeyim sizlere. Yok e, Serap benim aklımdaki kişi de e, para, mahkeme durumu, mahkeme gündemi yok diyorsanız da eğer, orada da şunu söyleyebilirim ki sizlere, e, çok muhakeme yapıyor, İnceleyip sık dokuyor, birazcık bağlılık çalıştırıyor ee, ve aslında bu bağlılık çalıştırma da belki sizi biraz sıkıyor olabilir ya da aklınızdaki kişi sizin ona bağlılık çalıştırdığınızı düşünüyor olabilir. Ee, bundan dolayı da böyle bir müzdariplik aklınızdaki kişide de var sevgili arkadaşlar. Ama ne olursa olsun siz deyince, yönü size dönünce, sizin adınız geçince ya da bir şeyler aniden gün içinde hani ayrılmış olmanız gerekmiyor bir şeylerin e, aklınızdaki kişiye sizi hatırlatması için dinlediği bir şarkı da olabilir, ona aldığınız bir hediye de olabilir. Sizi düşününce ne olursa olsun o böyle bütün diktatörlüğü, bütün hayat sorunları şöyle bir kenarda kalıyor ve sizden aldığı destek öne geçiyor. Ee, sevgisini orada yoğun bir şekilde hissediyor, özlemini, tutkusunu, isteğini, yanınızda olma isteğini, e, o duygular içerisinde yoğunlaşıyor ve aklınızdaki kişiden zaten bu hafta size bir yakınlık var sevgili arkadaşlar. Belki de şu durumu onun desteğiyle, onun sevgisiyle de çözecek olabilirsiniz. Ee, eğer ki aklınızdaki kişiye karşı bir durum değilse bu. Aklınızdaki kişiye karşı bir durumsa da bu çizgi çekme, bu strateji uygulama bölümü bu çok işe yarayacak diyebilirim sizlere. Çünkü aklınızdaki kişi de size karşı eylem gösterme, eylem yapma, sevgisini gösterme ve eğer küsseniz barışma, ayrıysanız kavuşmak gibi böyle bir durumu, böyle bir gündemi, böyle bir mücadelesi olacak olarak görünüyor. Peki bakalım enerjilerde neler varmış? Hadi bir de onu görelim.
<clears throat> Arkadaşlar sizlerde bir yolculuk enerjisi olacak ve bu yolculuk enerjisi de gerçek bir yolculuk da olabilir ama birisiyle hayatınızı birleştirip bir hayat yolculuğuna da adım atmak, çıkmak olabilir. Kapıların kapalı olduğunu düşüneceksiniz ama yine de bu kapıları açmak için zorlayacaksınız diyebilirim sizlere. Çünkü bakın bu kapıyı açmak için bu stratejiyi uygulamanız şart sevgili arkadaşlar. Enerjinizde de ne diyor? Maskenin arkası. Esas niyet önde görülen değil. Yani sizin de esas yapmak istediğiniz bir kızgınlık göstermek, bir şeyleri bitirmek değil. Aslında o maskenin arka yüzünü yaşamak, sevgiyi, güzelliği, toparlamayı, iyiliği yaşamak. İşte bu yüzden enerjide de bu maske enerjisini taşıyacaksınız diyebilirim sizlere. Aklınızdaki kişi de e, olaylara karşı güçlenme, olaylara karşı, hayat döngüsüne karşı e, direnme var. Ama ki şunu söyleyeceğim. E, çatışmalardan korkuyor, çatışmalardan çekiniyor. Sizinle özellikle bir çatışma içerisine girmek istemiyor. Ama tabii ki hayat döngüsünde şuradaki durumlara karşı sevgili arkadaşlar, tabii içinin içini de yediği, böyle kendisiyle bile bazen yeri geldiğinde çatıştığı anlar, bu enerjiler olacak olarak da görünüyor. Aynı zamanda aklınızdaki kişinin enerjisinde böyle bir bölünmüşlük var. Hani böyle bir müzdariplik, biraz sanki enerjim düşüyor. Seninle tamamlanmazsam düşecek, seninle tamamlanmazsam, sana gelmezsem ya da bu hafta seni görmezsem, varlığını hissetmezsem yavaş yavaş dengelerimi şaşıyorumu size hissettirecek olarak görünüyor. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bakalım o zaman. Arkadaşlar bu çizgiyi çekerken kesinlikle karşı tarafa egoyu yansıtmamanız gerekiyormuş. Sonradan pişman olmamak adına. Evet, zekanızı kullanacaksınız, taklitleri uygulayacaksınız, taktik göstereceksiniz. Ama ne olursa olsun sevgili arkadaşlar, sevgi ve arzu düzeneğinizde egoyu devreye sokmadan zekanızla duygularınızı karşı tarafa hissettirmeniz daha olumlu, daha olanaklı görünüyor. Çünkü ego devreye girerse böyle biraz geçmişteki olumsuzluklar, günümüzdeki olumsuzluklar, şimdi yansıyan ego bir araya eğer ki gelirse bu sizin ilişkinizde, sizin hayat alanınızda problem yaşatabilirmiş. O zaman ne yapmanız gerekiyormuş? Bir güzellikleri biriktirmek, zekanızla hareket etmek ve o zekanızın size uygula bunu, bu işe yarayacak dediği o taktiği uygulamak, o taktiği gündeme getirmek sizin işinize yarayacak olarak görünüyor. Peki, iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım.
Arkadaşlar iş yönünde bir fırsat geçecek elinizde ama böyle hmm, sizi alanınızda daha da bir güçlendirecek, daha da bir böyle hani bir şeyler bizi tetikler ya, daha çok çalışırız, daha çok böyle öne adım atarız. İşte bu gibi bir e, fırsat geçecek elinize ve siz bu fırsatı öyle bir değerlendireceksiniz ki sevgili arkadaşlar. Birilerine kendinizi ispatlayacaksınız. Birilerinin hani böyle bir o üst statünün ya da e, takdirini görmek, takdiriniz yani sizi takdir ettiğini görmek istediğiniz insanların takdirini alacak şekilde mükemmel bir başarıya ulaşacaksınız. Bu hafta bu e, fırsat, sizi başarıya götürecek olan fırsat elinize geçecek. Lütfen bunu görün. E, tamam, yoğun bir haftanız olacak sizin ama bu fırsatı da kaçırmamanız gerekiyor. Bunu da unutmayın derim sizlere sevgili değerli arkadaşlarım. Evet. Hadi bakalım. Bir aşk kartı alalım. Sevgili Aslan Burcu'm için. Bir melek mesajı alalım. Bir de motivasyon kartı alalım. Arkadaşlar aşk kartınız sizler için diyor ki, ilişkinde bağımlı olmamalısın. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu da unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişkiniz sürecektir, devam edecektir diyor aşk kartınız. Ve melek mesajı der ki, yeni bir aşk çok yakın. Yeni biriyle veya mevcut ilişkinde yeniden alevlenen tutku sayesinde sevgi vermeye, almaya açık ol. Ne güzel bir mesajdı. Ve motivasyon kartımız zor iş diyor. Zor iş zamanında yapmamız gerekip de yapamadığımız kolay işlerin birikmesiyle oluşur. Demek ki ne yapıyoruz? Fırsatları görüyoruz, değerlendiriyoruz ve işleri biriktirmiyoruz. Aldım, kabul ettim sevgili arkadaşlar. Sizler de alın, kabul edin sizlere uyan kısımları. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.